Gerçek baklavayı anlayabilmeleri çok basit. Ee, yanma, kesinlikle ee, yedikten sonra yanma yapar ee, normal olmayan baklava. Ee, yedikten sonra zaten anlaşılır. Yani. İyi bir tatlı nasıl olmalı? İyi bir tatlı e, kesinlikle şeker ve sade yağdan olmalıdır. Nişasta da çok önemli bir bu konuda. Bunlar maliyeti yüksek olduğu için tabii ki e, maliyet değerinden dolayı e, fiyat yüksek geliyor tüketici zaten bu konuda iyi bir baklavayı e, kaç liraya alabileceğini e, farkında biliyor. E, bilinçli bir tüketicimiz oluştu. O yüzden de e, ucuz satan e, tatlıcılar ve tatlılar e, kesinlikle kalitesiz olduğunu ya e, gerçek tatlının olmadığını e, tüketici zaten bilincinde, farkında yani. Şöyle ürün kalitesinden anlayabilir. Ürün kalitesi, fıstık kalitesi işte e, Sade yağ kalitesiyle anlaşılabilir. Tabii bunların da ileleri var. Hilelerin olan bir tatlı, uygun tatlı oluyor, ucuz tatlı oluyor. Ama birinci sınıf kaliteli malzeme kullanan tatlıcı tatlı, tabii ki e, bu fark ediyor. Fiyat bazında da fark ediliyor. E, en düşük şu anki e, piyasa şartlarında en kötü 300 TL'nin altındaki baklavalar e, tamamen tabii ki e, kalitesiz diyebilirim ben. Yani. Bazı işletmelerde tabii ki bu böyle bir şey var şöyle e, raf ömrünü uzun, uzun tutabilmesi adına e, mısır şurubu tarzında şuruplar kullanılıyor. Şekerlemesini önlüyor. E, bu arada şunu da söyleyeyim şekerlenen tatlı iyi bir tatlıdır yani onu da söyleyeyim yani. yani bir tatlı şekerleniyorsa kaliteli yani gerçekten %100 e, pancar şekeri kullanmıştır yani onu söyleyeyim. Thank you.